Bu şekilde devam ediyorsun. Şimdi, şimdi basit versiyonu yorumsuz yapıyoruz, tamam mı? Çok basit çalacağım. Akorsuz çalıyorum. Daha basitleştiriyorum. Bunu herkes çalabilir A'dan Z'ye ama burada da tezene yönlerine çok dikkat. Bak. Selam dostlar. Bugün sizinle çok güzel bir eser geçeceğiz. Tatar Ramazan eserini hem akorlu hem de alt tel ve orta telde klavyeyi daha iyi tanıyabilmemiz adına iki taraftan da geçişleri olacak. Bunları çok güzel bir şekilde yapacağız. Harika bir şekilde Tatar Ramazan'ı çalacağız. Tabii öncesinde benim derslerimi sıfırdan itibaren takip eden arkadaşların bu çarpmaları ve süslemeleri çok daha rahat yapacağını belirtmiş olayım. Ama bu videoya şimdi gelen arkadaşlar da çalışarak ellerinden geleni yaparlarsa mutlaka çalacaklardır. Bu tarz videolar destekliyorsanız, gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda belirtin. Kanala destek olmak istiyorsanız, kanal büyüsün diyorsanız da süper teşekkürden süper teşekkür ederek de destek olabilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Tabii bunları yapmak zorunda değilsiniz. Eserde yapmadan da çalınabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Hemen akorlarına bakalım arkadaşlar. Akorlarımız, birinci akorumuz, dördüncü parmağı buraya koyuyorsunuz. Notaları söylemiyorum direkt çünkü video uzuyor. İkinci parmağınızı hemen do'nun orta kısmına koyuyorsunuz. Ve birinci parmağınızı da işte buraya koyuyorsunuz. Yani şu şekilde bir akor olmuş oluyor. Bir diğer akor, ikinci parmak buraya, birinci parmak buraya, baş parmak buraya. Şimdi akorlarda majörler, minörler, fa majör, do majör, minörler vesaire, bunları önceki derslerimde göstermiştim. Bunu da bu şekilde bütün tellere vuruyorsunuz. Bir diğeri dördüncü parmak, ikinci parmak ortaya, birinci parmak en üstte. Bir diğeri de üçüncü parmağı la'ya, yani buraya, birinci parmağı buraya koyuyorsunuz. Baş parmağı da şuraya koyuyorsunuz. Akorlar bu kadar. Gelin çarpmasına bakalım. Çarpmada şu şekilde bir şey yapıyorsunuz. Vuruyorsunuz. yüzde doksan sekizini tüketiyorsunuz. Sesin tam bir re daha çekmeden hemen önce üçüncü parmağa dokunup, yani sesi susturup yukarıya çekiyoruz. Yani bu. Bu başlı başına bir ders aslında. Yapamayanlar yine korkmasın. Yapılmamışını da göstereceğim. Şimdi başlıyorum. Bakın. Sonra birinci parmağa geliyorsunuz.
Devam ediyorum. Birleştiriyorum. Tabi burayı böyle de gelebilirsiniz. üç dört diye gelebilirsiniz. Yani böyle de gelebilirsiniz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Birinci parmakla sole fa'ya gel. Her bir bölümü iyice hızlandırın. Şimdi baştan buraya kadar bir yapalım. Tabi aralarda konuşacağım telif gelmesin diye. Devam ediyorum. Siz hızlanın biraz daha, tamam mı? Bu şekilde devam ediyorsun. Burayı da hızlandır. Şimdi devam ediyorum. Orta tele geçiyoruz şimdi. Ortada klavyeyi tanıyacağız dedik ya. Buraya geliyoruz. Yani sondan bir, iki, üç geriye. Aynı sazlarımız aynı. Şimdi iki, bir, bir, üç, bir, bir. Devam edelim. üç, bir, bir, üç, bir, bir. Yapıyorum bak. Devam. Bir daha yapıyorum. Devam ediyorum. Alt tele geçiyorum şimdi de buraya. Si bemol yani. iki, bir, bir, üç, bir, bir, üç, bir, bir, iki, bir, bir. Devam ediyorum. üç, bir, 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 üç, bir, akor. Bu alt kısmı en baştan çalıyorum.
Hızlı. Başa döndü. Şimdi, şimdi basit versiyonu yorumsuz yapıyoruz, tamam mı? Çok basit çalacağım. Bu şekilde devam edebiliriz. Devam ediyorum bak şimdi. Bak parmakları değiştirdim ama böyle de olabilir. Yani sana kalmış. Sonra bak son akoru basmayabilirsin. Yapıyorum ya, böyle kalabilirsin. Sonra alta geçtim. İki kez burayı yapıyoruz. Sonra akor basabilirsin de basmayabilirsin de. Akorsuz. Akorsuz çalıyorum. Daha basitleştiriyorum. Bunu herkes çalabilir A'dan Z'ye ama burada da tezene yönlerine çok dikkat. Bak. Hızlısını al. Değil mi? Böyle de güzel yani. Sonra e, zaten burayı basit gösterdim. Siz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz, çalabilirsiniz.
İki kez çalıyorsunuz. Tek çaldım. Sonra bir daha. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir herhalde. Çünkü gerçekten çok güzel bir şekilde geçmiş olduk. Bu YouTube'da ya da özel derslerde hiçbir yerde yok. Sadece Egemen Dişli kanalında. Bu türküyü ölçü ölçü çalıştıktan sonra telif sebeplerinden dolayı YouTube'da tamamını çalamıyorum. TikTok hesabım ve Instagram hesabımda bu eseri YouTube'da çok iyi çalıştıktan sonra tamamını orada nasıl olmuş diye de bir izleyebilirsiniz.